Herkese merhaba arkadaşlar. Bebekli Korku Oyunun iki, e, ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu programı indirmek için bilgisayarın anasını siktim. Ne kadar virüslü program varsa hepsini indirdim. Yani var ya, internet hızı bile yavaşladı o derece. Ne ki bu iki yüz megabaytlık oyunu indirmek için.
Bana ne amına koyayım?
Herkese merhaba arkadaşlar. Hello Neighbor'un üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. üç. Bu videoya like atmak çok mu güç? Oğlum ben böyle şeyler aklıma nereden geliyor ya? He ya. O T R T belgeseldeki adam gibi konuşayım mı? Yengeç. Yan yan yürümekte üstüne yok. Türünün son örneği. Gelme la. Yakaladığı her şeyi yiyen bu devasa hayvanın en büyük hobisi çiftleşmektir. Dişileri erkeklerine göre üç kat daha büyük olan bu erkek yengeçler... Lan sikerim seni. Bırak da seni anlatayım ha. La, hıy! Oğlum ateş nasıl yakılıyordu ya? Lan ne kadar tatlı la. Eminim bu oyunda gerçekten bunu çok tatlı yapmışlar.
Siktir lan.
Senin tipini sikeyim ben.
<clears throat> Ona bir şarkı söyleyelim lan. Bebek şarkısı bilen var mı? Bebek şarkısı. Pardon pardon dur. O da biberon alamıyoruz. Al. <laughs> Nasıl ki bunu şey yaptık, hemen altına sıçtı. Yemek yedi ya doğal olarak. Hemen hızlıca şey yapıp altına sıçtı. Ama bunu değiştirelim. Elimde bir şemsiye var. Şemsiye, özür dilerim. Şemsiye dedim diye beni linçlediler. Bazı takıntılı göt ver. Çıra lazım, çıra he he. Çıra nerede?
Anamın amında.
Dağda, dağ nerede?
Anamın amında.
Tavşan yedi.
Yok amma.
Gel gel gel. Babanın yarrak gibi kafası var. Keltoş <laughs> babana koş. Kapı niye kenken açıldı hayatım? Bebek neredesin?
Ebeğin amındayım.
Oğlum neredesin oğlum? Oğlum beni korkutuyorsun. Heh. Yüzün çökmüş sana, ne olmuş böyle amına koyayım? Komşumun çatısındayım. Adamın kurduğu mekanizmaya bak. Üç tane makineli tüfek koymuş, sürekli elma fırlatıyor. Gerçekten çok tehlikeli bir şey. Önüne geçersem ölebilir. Aa, elma. Baç gibi girdi.
Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey.
Ulan bir tanesi şey yazmıştı yorumlara. Amına koyayım bu oyunu bitir artık. Paran mı yok başka oyun almaya? Amına koyayım sanki oyun bitiyor da biz bitirmedik. Vallahi billahi ya. Zaten oyunlar zam almış. Yemin ederim var ya yüz liraya oyun almıştım, o da altı yüz yedi yüz lira olmuş. Durmuyor ki amına koyayım. Zamlar da oyunun fiyatları da götü başa oynuyor. Ah, bir tanem ben geldim.
İyi bok yediniz.
Bir ya orospunun çocuğu bir kere de oturduğun yerde ola. Her geldiğimde başka bir yerde doğuyor amına koydum. Vallahi billahi virüs müsün nesin ya? Billahi günde iki kere şey yapacak. Aha. Aha yavaştan yarrağı yeme challenge başlasın. Bu ne lan?
Ee, dolap da uzamış. Sikerim bebeğini. Ben o ben korkuda öleceğim. Bana ne bebek amına. Bak hele bak. Arkamda inşallah bir şey yoktur. Yok. Allah'ım sen çok büyüksün. Tren dur, tam dur. Lan bin bin gidecek tren bin. Heh. Lan bin sen amına koyayım, binene kadar tren gitti ya.
Gitme buradan, sen olmadan.
Bir de bekle ki gelsin. Cahil amına koyayım da trene binmeyi bilmiyor. Ama güzel memleketmiş bunların yaşadığı yer ha. Ağaçlara bak, yemyeşil sokaklar. Etrafta tek çöp yok. Hepsi kapının önüne atıyor. Vay be güzel. Aa!
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Amına kodumun oğlu. Tren beni öldürdü galiba. Ee, güzel yermiş bir yaşadığı yeri. Öyle tren seni altına alır bir güzel siker ha. Ne yapan böyle bir şey yapmış. Halbuki amına koyayım patatesten benzin mi olur? Bu oyunu hangi sarhoş yapmışsa iç, içmiş içmiş oyun yapmış amına koyayım. Şimdi arkadaşlar bu oyunun yapımcısı harita yapmayı bilmiyormuş galiba. Aciz bir insanmış. Ağlama. Ağlama. Vermiyorum la. Orospunun çocuğu tipe bak. Ne kadar tatlı bir çocuktu, iki günde bu hale geldi. Allah sen belanı versin. Vallahi billahi ya. Kafa yok ki amına koyayım ben. Siktir oğlum. Kaçla gidiyorsun lan sen? Bir tren çarpıyor, bir araba çarpıyor, bir komşu çarpıyor. Köpek balığı nereye gitti ya?
Sen balık köpeğini gördün.
Çok tehlikeli hayvan. Çok sinirli, asabi. Bez uçma gene. Ay ananı sikerim senin.
Hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Senin ananı sikerim, bir daha böyle bir harekette bulunma. Bu ne oğlum, odanın rengi değişmiş amına koyayım. Ay! Tekrardan bunu yaptın. Gel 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 gel. Kendi kendine gitti yattı. Deli amına koyayım. Ya orospu çocuğu. Al. Good night. İyi geceler. Geceler de ne iyi geceler. Bekle bekle. Heh. Sonunda bineceğim. Lan binsene şu trene.
Gitme buradan,
Kaçma, senin var ya tren gibi sülaleni sikerim yeter ha.
sen olmadan ben nasıl.
Bin. Oh be. Sonunda ya. Selena, Selena. Ne var? Köpek balığı bana karışıyor Selena. E ben ne yapabilirim? Ben deniz perisi miyim ama? Ananın amını sikim ben seni. Öyle diyor.
Aptal. Bir kere sen kulakların sağır olması lazım. Sen yetmiş yaşına gelmişsin. O makine ne biliyor? Ay! Şimdi düşer ölerim ha. O makine... Lan! Hay ben sikim o makineyi. O makine hakkında bundan sonra hiçbirimiz konuşmuyoruz. O bir makineyi durdurdu koydu, tamam mı? Koltuğun üzerinde zıplamak harika. Peki bundan daha harika bir şey size söyleyeyim mi? Komşumun benim üzerimde zıplaması. <laughs> Normal bir insan eve girince ne yapar? İlk dolabı açar, yemek yer. Allah'ım, geçen sefer iki adet yiyecek vardı. Herhalde ki şikayet ettiğim için onu da benden aldın. Ben ne yiyeceğim arkadaşlar?
Sen benim yarrağımı ye.
Geçen bölüm en azından... Aha bu ne la? Vay. Komşu. Gel senle viski keyfi yapalım. Gel seni bir sarhoş edip yatağa atayım. <laughs> Bu da bizim velilerin çift kişilik yatağı. Böyle istikbal yaylı yatakları. Bu seri sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.